Sen buraya ait değilsin İskender. Biz birbirimize aitiz. Yeniden başlayabiliriz.
Ben çok inanıyorum. Ayşe'nin gözleri açılacak.
İnşallah kızım.
Bak ben buralardan gidiyorum. Sezer'in suçu günahı yok. Ben de gönlü de yok zaten. Onun kalbini kırıp üzme. Ne olur.
İki tane karpuzu mu atamayacağız ya? Adam karpuzdan gitti. Yeme şu kadar. Ambulans. Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Ben hastasıyım. Lan dur bayram olsun.
Yandım anam. Yandım usta.
Vay sana, vaylar sana sarı.
Dayı. Dayı.
Asaletine kurbanım sen.
Şalterleri yakacağım oğlum.
Ağır olun lan! Siz insanın anatomik olarak kaça ayrıldığını biliyor musunuz?
Ulan Kamil! Aynı ben.
Kamil?
Bana iyi bir insan olmayı öğretebilir misin? Ben beceremedim.
Cennetin Çocukları bugün TRT 1'de.